Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ülkemizin 7. emisyon paralarını tanıtacağım ve 7. emisyonla ilgili bilgiler aktaracağım. Biliyorsunuz ülkelerde paralar emisyon emisyon basılır. Bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin banknot basmaya başladığı tarihten bugüne kadarki geçen süreçte Türkiye Cumhuriyeti Devleti 9 emisyon banknot basmıştır. Bunlardan birinci emisyon Mustafa Kemal Atatürk'ün harf inkılabı öncesi ilk bastırdığı paralardır. Birinci emisyondur bunlar. Daha sonra yine Mustafa Kemal Atatürk döneminde 1938'e kadar harf inkılabı sonrasında basılan ikinci emisyon paralarımız vardır. Birinci emisyon paralarımız harf inkılabı öncesidir. Üzeri Osmanlıcadır. İkinci emisyon paralarımız ise üzeri normal şu an kullanmış olduğumuz Latin alfabesiyle basılmış ikinci emisyon paralarımızdır. İkinci emisyon paralarımız da yine aynı dönemde ikiye ayrılır. İkinci emisyon birinci bölüm, ikinci emisyon ikinci bölüm. İkinci emisyonun ikinci bölümü İsmet İnönü portreli paralarımızdır. Yani Atatürk'ün vefatından hemen sonra basılmış dönemin Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün portrelerinin, yani ön yüzde şu yüzde görmüş olduğunuz yüzde İsmet İnönü'nün portrelerinin bulunduğu paralardır arkadaşlar. Bu paralar genellikle İkinci Dünya Savaşı döneminde basıldığı için çeşitli sıkıntılar yaşanmıştır. Çünkü biz o dönemde paralarımızı İngiltere'ye bastırıyoruz. İngiltere'den yüklü bir şekilde gelen bir gemi, yani bizim paralarımızı taşıyan bir gemi, o dönemde Yunanistan'ın Pirre limanında Alman denizaltıları tarafından saldırıya uğruyor ve ikinci emisyon paralarımızın büyük çoğunluğu, hatta hepsi neredeyse o dönemde basılan maalesef Ege'nin serin sularına dökülüyor. Ve hatta buna işte batan gemi 50 kuruş diye de videoların içerisinde bakarsanız shortlarda var. İşte batan gemi 50 kuruş, batan gemi 100 lira, batan gemi işte <clears throat> 500 lira gibi bazı paralar var. 500 lirası yok bildiğim kadarıyla da 50 kuruş ve 100 lirası var.
Daha doğrusu daha bilinen kaç tane para vardı onu da çok bilmiyoruz. Yani tedavül etmediği için bunlar. Ve biz İsmet Paşa bakıyor ki bu iş sıkıntı olacak İngilizlerle para bastırmak. İkinci emisyonu iptal ediyor. Büyük çoğunluğu paraları iptal ediyor. Tabi bazı paralar mevcut kullanımda sürümde olduğu için devam ediyor. Üçüncü emisyon paralarımızı Almanlara bastırıyor. Yani yine portreler İnönü, İnönü portreleri. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim ama yine tekrar edeyim. Bunu özellikle tekrar edeyim. O dönemki bizim para kanunumuzda diyor ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti paralarının üzerinde Türkiye Cumhurbaşkanı'nın resmi bulunur. Yani portresi bulunur. O dönem Cumhurbaşkanımız İsmet Paşa olduğu için paraların portre kısmında İsmet Paşa'nın resmi var. Nereye, ne zamana kadar? Dördüncü emisyona kadar. Üçüncü emisyonu Almanlara bastırıyoruz. Almanlar o dönemde savaşın aslında biraz görünen galip kısmı. Fakat İkinci Dünya Savaşı sonrasında Almanlar yeniliyorlar. Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi müttefikler Almanları dağıtıyorlar. Ruslar ve Amerikalılar Berlin'e giriyorlar. Hatta işte o dönemde Berlin'de ikiye bölüyorlar. Doğu Berlin, Batı Berlin. <clears throat> Doğu Berlin Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği yani Rusların elinde. Batı Berlin ise ABD ve müttefiklerin elinde kalıyor. Ve yönetimleri de ona göre şekilleniyor. Sonrasında yani savaş sonrasında biz tekrardan bu sefer paralarımızı dördüncü emisyon olarak ABD'ye bastırıyoruz bir kısmını. Bir kısmını yine İngiltere'de bastırıyoruz. Ve bu 1950 yılına kadar devam ediyor. 1950 yılında iktidar değişiyor biliyorsunuz. Adalet Partisi iktidarı alıyor İsmet Paşa'nın elinden, yani Milli Şef dönemi bitiyor. Sonrasında da para kanunu değişiyor ve diyor ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti paralarının üzerinde sadece Atatürk portresi bulunur ibaresi yerleştiriliyor ve ondan sonra da bir daha değiştirilmiyor. Ve bu dönemde basılan paralarımıza biz 5. emisyon diyoruz. 5. emisyon paralarımız uzun bir süre devam ediyor. Daha sonra 6. emisyon paralarımız çıkıyor. 6. emisyon bazı paraların tanıtımını yapmıştım. Short videolarında görebilirsiniz. 6. emisyon paralarımızın sonrasında şu an görmüş olduğunuz 7. emisyon dediğimiz paralarımız başlıyor. 7. emisyondan sonra biraz daha detaylı anlatacağım. 8. emisyon ve şu an kullanmış olduğumuz cebimizdeki paralara da biz 9. emisyon paralar diyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz paralar 7. emisyon paralarımız. Bunu ortalama işte 80'lerde 90'larda çocukluğu geçen herkes bilir. Hatta 2000'lerin başları pek hatırlamayabilir ama 80 ve 90'lı yıllarda çocukluğu geçen kardeşlerimizin hepsi bu paraları gayet iyi bilirler. Hepsi mutlaka kullanmıştır. Bu paraların devamı da var arkadaşlar. Yani 1 milyonda bitmiyor bu paralar. 5 milyon, 10 milyon ve 20 milyonu da bu paraların var. Ancak şu an elimizde mevcut olan paralar 10 liradan 1 milyon liraya kadar olan paralar. Bakın ilk basılan 6. emisyon paramız şu 10 lira. Bunun da yine shortlarda tanıtımı var. Gördüğünüz gibi hepsinin ön tarafında Atatürk var portre kısmında. Arka kısımlar ise hepsinde değişiyor. Mesela şu 100 liranın arka kısmında İstiklal şairimiz Mehmet Akif var. 500 liramızın arka kısmında Saat Kulesi var gibi gibi. Bunlar bu şekilde hepsinde değişe değişe gidiyor. Şimdi 7. emisyonumuzun şöyle bir özelliği var arkadaşlar. 1979 yılında ilk tedavüle çıkıyor 10 lirayla. 79 yılında başlıyor. Bir de bunların madenileri var tabi o dönemde basılmış. 79 yılında başlıyor. 2004 yılına kadar bizim 7. emisyon paralarımız devam ediyor. 2004 yılında ise paramızdan 6 sıfır siliniyor biliyorsunuz. Mesela 1 milyonda 6 tane sıfır var görüyorsunuz. Bakın şöyle yaklaştırayım. 6 sıfır siliniyor ve 1 milyonun değeri 1 YTL'ye dönüşüyor. 5 milyon 5 YTL'ye, 10 milyon 10 YTL'ye, 20 milyon ise 20 YTL'ye dönüşüyor. Bu geçiş dönemi bir baskı. Paralarımızdan sıfır silince. 8. emisyon diyoruz buna. Ve yeni Türk liraları çıkıyor 2004 yılına kadar. Onlar da yaklaşık bir 5 yıl gidiyor. 2009 yılında şu anki mevcut kullandığımız 9. emisyon paralar ortaya çıkıyor. Aslında çok ciddi de bir devalüasyon oluyor. Ancak bunu biz hissetmiyoruz ya da hissettirilmiyor, o şekilde söyleyeyim. Çünkü bizim en büyük paramız 2004 yılında 20 milyon lira iken bir anda cebimizde YTL olarak 50 ve 100 YTL çıkıyor. Yani bunu 7. emisyona vurursanız 50 milyon ve 100 milyonluk banknotlar basmış oluyoruz aslında. 7. emisyon uzun bir süre kalıyor. Yaklaşık 25 yıl gibi bir hüküm sürüyor Türkiye Cumhuriyeti'nde. 7. emisyon paralarımız arkadaşlar. Bu uzun bir dönem. Yani para darbı için bakarsanız uzun bir dönem.
Ve maalesef geçtiği dönemde ülkemiz çok ciddi, sıkıntılı, çalkantılı bir dönemden geçiyor. Biliyorsunuz işte 80'de ihtilal var. 3 yıllık bir ihtilal dönemi var. Sonrasında Özal hükümeti var. 83'ten işte 90'lı yıllara kadar Özal hükümeti var. Daha sonra koalisyon dönemleri var. Terör örgütünün en vahşi olduğu yıllar yine bu yıllar 84'te işte başlıyorlar. Günümüze kadar devam ediyor. 90'lı yıllarda çok fazlaca şehir baskınları, köy baskınları, çatışmalar, şehitler, sivil kayıpları vesaire vesaire. Yani böyle uzunca bir dönem. Türkiye'nin aslında hafızasını da çok zorlayan, ülke insanını zorlayan böyle bir dönem yani. Çocukluk için bakarsanız çok yaşanası bir dönem. Yani 80 ve 90 çocukları çok güzel bir çocukluk geçirmiştir ama ülkeye genel olarak bakarsanız da ülkenin çok sıkıntılı olduğu bir dönem. Muazzam yüksek enflasyon. Bakın arkadaşlar bu tip paralar yani 1 milyon lira. 1 milyon 6 tane sıfır var. 1 milyon lira. Arkasında baraj resmi var. İşte Süleyman Demirel'in yapmış olduğu ve Turgut Özal'ın yapmış olduğu baraj. Bakın burada Çanakkale Şehitler anıtı var. 250 lirada ne varmış? Bakalım Hisarlardan bir tanesi var. 100 bin lirada yine 10 liranın arkasındaki resimle bakın 100 bin liranın arkasındaki resim aynı. Görüyor musunuz? Atatürk'e İzmir'e geldiğinde çiçek veren çocuklar. Bu en öndeki çiçek veren çocuğu anlatmıştım, bilmiyorum. Benim bir arkadaşımın anneannesi bu çiçek veren çocuk. Bakın 50 bin lira Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ön görüntüsü var. Arka tarafta 20 bin liranın Merkez Bankası var. 10 bin liranın arkasında Mimar Sinan var. 5 bin liraların arkasında bunlar da şu Elbistan'daki santral. Bunların arkasında ilk basılanlarında yani birinci tertibinde Küçük Mevlana, pardon Büyük Mevlana, ikinci tertibinde Küçük Mevlana var. Mesela 1000 liranın arkasında Fatih Sultan Mehmet var. Bu mor binlikle 5. emisyon mor binlikle çok karıştırılır arkadaşlar. <clears throat> 500 lirayı göstermiştim zaten. İzmir'deki Saat Kulesi, 100 liranın arkasında da İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy var. Şöyle paraları da toparlayayım anlatırken.
7. emisyon dediğim gibi yüksek enflasyonun olduğu dönem arkadaşlar. Enflasyon yani şu an günümüzde de yüksek ama bu 7. emisyonun döneminde çok aşırı yüksekti. Yani mesela 2001 yılındaki krizde gecelik faizler binleri bulmuştu. Yani normalde enflasyon %100, %200, %300 gibi bir süreç geçirdik özellikle 90'lı yıllarda. Ama şöyle de bir durum vardı. Yani yüksek enflasyon vardı evet 90'lı yıllarda ama her ne şekilse insanların paraları da vardı. Yani bugün 90'lı yıllarda bir memur tek maaşla, yani eşi çalışmadığını farz ediyoruz, tek maaşla bir ev alabiliyordu. Nasıl alabiliyordu? O dönem kooperatifler çok fazlaydı. Bir kooperatife yazılıyordunuz. 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl böyle ev kiranızı öderken onu da yanında ödeyip daha sonrasında kendi evinize taşınabiliyordunuz. Kooperatifçiliğin yüksek olduğu bir dönemdi. Özellikle 90'ların başı, 80'lerin sonu, 90'ların başı ve ortalarına kadar da bu böyle gitti. Yani tek başına çalışan bir memur, eşi ev hanımı olan, bir iki tane çocuğu olan, hatta çocukları okuyan bir memur dahi ev sahibi olabiliyordu. Araba sahibi olmak biraz zordu. Yani önce ev sahibi olmanız gerekiyor bizim toplumumuzda. Daha sonra imkanınız olursa araba sahibi olabiliyordunuz. Yalnız işte böyle kredilerle ev ve araba almak pek mümkün değildi. Çünkü yüksek enflasyonda yüksek faiz vardır. Yüksek faizde de kolay kolay kredi çekmek akıl kârı değildir. O yüzden genelde krediden ziyade insanlar kooperatifler vasıtasıyla ev sahibi oluyor. Araba sahibi olurken de eşten dosttan genellikle altın alınır. Gurbetçi akrabalarınız varsa bunlardan işte döviz alınır. Borç 1 sene, 2 sene, 3 sene ödemeli. Bu dövizle de işte zaman zaman bunları biriktirirdiniz. Günlerle beraber işte altın aldıysanız altın borcunuzu, yoksa işte aydan aya döviz borcunuzu toparlar. 1-2 sene içerisinde öderdiniz. İyi kötü bir araba sahibi olurdunuz. Tabi arabalar o dönemde şimdiki gibi değildi arkadaşlar. Yabancı araba yani lüks segmentteki arabalar pek fazlaca görülmezdi. Genellikle Renault ve Tofaş grubu arabalardan bir tane iyi kötü alabiliyordunuz. Ayağınızı yerden kesebilecek şekilde. 80'ler ve 90'lar böyleydi arkadaşlar. Bu parada 80'ler ve 90'ların başı tamamı 2000'li yıllarında başında tedavülde olan, dolaşımda olan paralardı. Bunları dediğim gibi yaşı şu anda işte 40 olan, 40'a kadar olan insanların çoğu kullanmıştır. Yani işte harçlığınız olmuştur, bayramlarda almışsınızdır vesaire vesaire ya da çalışansanız maaşlarınızın bir bölümünü bu paralarla almışsınızdır. Yani ben memuriyete başladığım sene bu emisyon vardı ve ben 206 milyon para alıyordum. 206 milyondu benim memuriyete başladığımdaki ilk maaşım. 206 milyon günümüzdeki parayla kıyaslarsanız bayağı bir farklı bir rakam ediyor. Dediğim gibi bu paralar değişime girdiğinde aslında çok ciddi bir devalüasyon yaşadık biz. Fark etmedik ama yani bizim en yüksek paramız 20 milyon liraydı. YTL'ye geçtiğimizde 20 milyonumuz 20 YTL oldu ama bununla beraber 50 YTL ve 100 YTL gibi iki tane para daha çıktı. Yani bunlar eski 7. emisyonla kıyaslarsanız 50 milyon ve 100 milyondu. 9. emisyonla da kıyaslarsanız şu anda cebimizdeki 200 lira 200 milyon lira gibi bir karşılığı oluyor. Bu da çok ciddi bir parada devalüasyon olduğunu gösterir. Dediğim gibi bu dönemde 7. emisyon döneminde Türkiye çeşitli sıkıntılar yaşadı. 79'dan 83'e kadar biliyorsunuz herkes ya da babalarınız, abileriniz bunu dönem dönem anlatmıştır. 80 öncesindeki o iç karışıklıklar, 12 Eylül 1980'de meydana gelen ihtilal darbe, askeri darbe ve sonrasında Türkiye'nin uzunca bir süre ekonomik olarak belini toplayamadığı, kendini toplayamadığı bir süreç. O dönemin paraları da gördüğünüz 7. emisyon paralarımız arkadaşlar. Bunları size dönem dönem anlatacağım. Bunlar 7. emisyondu. 6. emisyonda paralarımızı da size genel böyle toplu bir anlatımla, video ile anlatacağım. Bunların parça parça paralarını 6. emisyonda, 5. emisyonda, hatta 1. emisyonda short videolarımın içerisinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Short videolarımda gerek Türkiye Cumhuriyeti'nin madeni paraları, gerek banknotları, gerekse de yabancı banknotlar ve dünya paraları diyelim bunlara ve yabancı madeni paraları dönem dönem sizlere tanıtıyorum. Biraz daha büyüyebilmemiz için kanalımı takip ederseniz, videolara beğeni, yorum yaparsanız memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu, huzurlu, bol neşeli günler dilerim. Hoşça kalın.